Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Fazlı var. O çekiyor videoyu ama.
<laughs> Kanal benim, fazla ne alaka? <laughs> Yan Deniz var arkadaşlar, çocuk şey karıştı.
Arkadaşlar, burada koyunumuz var bak. Göster.
Bana çabuk demir set.
Tamam.
Hemen çizelim.
Demir set değil de.
Elmas kazma, demir set verebilirsin.
Netherite kazma yapmaya çalışacağız arkadaşlar bugün.
<laughs> Arkadaşlar, Enes kasmış, ne bileyim Gmod birden almadın diyor da inşallah.
Vallahi almadım.
Yemin etti arkadaşlar.
Arkadaşlar Golden Apple'ımı da şeyden buldum, sandıktan.
Enes Enes sen şu eğri nereden nasıl yaptın?
Ha, eğer mi?
Evet.
Kanka kolay yapması ya.
Nasıl yapılıyormuş?
Yerden madenden slime buldum. Sonra ne yapıyorduk?
Ha, slime yapılıyordu.
İple yapıyorduk sonra.
Evet, slime ip falan yapılıyordu.
İp koyuyorduk. İp yaptım öyle işte.
Senin elmas zırhın falan var mı?
Elmas zırhım yok.
Enes, şu altın kılıç gereksiz alabilir miyim?
Al. Kanka onda çarpı 3 var.
Çarpı üçüne.
Bilmiyorum. Şu balıkta da kırılmazlık var bir. Bu servet bir. Çapada. Golden Apple'ım var. Bir de patlama koruması botum var. İşte ne var ne var. Bir sürü şey var.
Sen bana demir set falan yap da gel.
Ben netherite'ımı aldım mı? Değil mi?
Elmas kazma yapmayı unutma.
Tamam. Hemen ben eşyalarımı koyayım. Konuşamadım. Bıktım buralardan.
Bak, deniz kıyısına yapmışsın, çok güzel. Aa, sen köy mü buldun?
Evet. Kanka köyün her tarafını kale yapacağım.
Hı.
Ne yapacaktım ben? Ha. Çubuklar bir sandık. Ana beleşten varmış lan. Beleşten çaldım. Var.
Taktiğe gerek yok. Yok galiba. Teyze madende lazım.
Halis. Bak şimdi balık gelecek.
Evet.
Aa, arkadaşlar bu da yanımda Halis vardı. Bak yıllar öncesi bir tane video çekmiştik, hatırlıyor musun?
Evet arkadaşlar, ben varım. Yıllar öncesi değil lan, o kadar da yıl geçmedi. Bir yıl, iki yıl.
<laughs> Aynen öyle.
Ben hemen büyü basıyorum.
Bak bak Halis, böyle bak. Aldım.
Basayım mı büyü?
Adam balığı kaptı bile.
Hani?
Balık
Kanka nasıl aldın?
Vermiş.
balık tutuyorsun oğlum ya.
Ha.
Oltuyla. Ne şura gel lan, yanıma gel.
Kanka ben oltayı demiyor. Hani böyle kovayla alıyorsun ya.
Yanıma gel lan.
Bak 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 bak. Bak. Üü, aldım.
Tutuyor lan bu balık tutuyor.
Tutsun, benim de bir sürü yemek var ki.
20 tane.
Bir sürü yemeğin var deme.
Ne yeme oğlum, ben sabahlarda çaldım lan. Sen ne diyorsun? Hatta sandıkta var bak. Bak budaylara bak. Bak bak.
Oo, 4 tane balığım oldu bile.
25 tane.
Attığımla şey geliyor. Ne kadar bereketli bu okyanusmuş.
Bakın bak.
Vili nazar değil.
Bak bak. Bak görüyor musun?
Hali 5 tane oldu.
Bak görüyor musun kaç tane buğdayım oldu bak.
Bak şu balıklar geliyor şurada. Kel olan balıklar var ya.
Şu şeyde olacak.
Bak yüzüyorlar. Bak baba geldi bir tane. Ben seni ne yapacağım Allah aşkına?
5 balık. Bir tane de o.
Aa bak şurada da var bir tane ölmüş. Al oğlum sen yaş.
Bir yemek var. 40 ekmek. Ana.
Ne oldu?
84 ekmek.
Ben şeyleri yemedim.
Arkadaşlara bir şey demeyecek misiniz?
Şu yemeği.
Maşallah attığımla geliyor. Arkadaşlarım diyor bak. Bak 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 bak. Attığımla geliyor. Ruh. Bak sen yine geldi. Bak sen beni bu niye gelmedi bu? Attığımla hemen geri geliveriyor bak. Bak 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 bak. Bu nehirde balon balıklar çok herhalde. Arkadaşlar. Gece geç saatlerde çekiyoruz bu videoyu sizin için. Değil mi lan?
Evet.
Enes. Bana bir demir setimi hızlı yapsana ya.
Onun demir de yok lan.
Lan ne var ya?
Demir bir tecik kask var.
Bu var kanka.
13 demir bir tecik kask.
Altın mı? Altın yapımı.
Oğlum altın da yok.
Oğlum hayırdır?
Altın değerli benim.
Tamam.
Adam kendisine altın set yapmamış, sana altın set yapacak bir de değil mi yani?
Vallahi benim setim bile yok oğlum.
Enes.
Fakirin
Allah Allah.
Madem ben adam gibi şuradan bir elmas kazma yaptı.
yüzü güler.
Tam yaptım al.
Yaptı bile.
Al sana hem de kırılmazlık yaptım.
Kırılmazlık kaç?
Bir.
Allah belanı versin. Kırılmazlık bir benim ne işim var?
Kırılmalık ver. Allah belanı vermesinler.
Ver lan şu kazmayı. Adamın asabını bozma.
Bak sen adamın asabını bozma.
Bak.
Bir tokat çatlatırım.
Enes.
Haydi trek.
Enes kaç can götürüyor bakabilir miyim?
Bak.
Enes o demir şey mi senin elindeki?
Evet.
Evet.
Bana demir. Kaç can götürdü?
3,5. Gel lan buraya.
Oynamıyorum ya.
Sen kaç
Vallahi telif izledim artık.
Selam. Şimdi ne yapacağız? Al ekmeklerini, al ekmeklerini.
Ya ver elmas kazmamı da. Elmas kazmamı ver.
Ekmekleri görüyor musun?
Bir de biz
Zenginiz vallahi biz.
Ver lan şu ekmekleri adamın asabını boz.
Ana verdik ya.
Kaç tane verdin?
37.
Tamam yeter hadi gidelim ya.
Allah Allah, ne kadar vereceğim bak.
Enes iki tane daha koyun gelmiş lan sok şunları içeri.
Bok sokarım. Buğday var mı sanki bende? Her burada.
Ben sana buğdayı getireyim.
Korkma korkma. Gel gel, ev bahçe burası.
Ya beleş köylülerinkini.
Benim beleş. Oh.
Bahçen neresi?
Etrafını yaprakla sarmış. Çocuk da bu diye kaldırıyor değil mi? Yapıyor hadi boş ver.
Bunlar da tavuk yaparız. Şimdi ben bunu sokacağım da. Neresiydi bu? Hoppa. Soktum mu lan?
Oo ana.
Kanka güç geçsin siktir.
Güçlü siktir ediyorsun. Lan!
Bunlar geçmesin. Lan!
Enes ben sokarım o güçlüyü de şeyde gel. Aç şunları kapıyı sen şimdi.
Dur!
Enes niye gelmiyor bu kelle?
Besle besle de arkandan geliyor ya bunlar besleyince.
Kanka birazcık ha. Gel gel gel.
Enes ben kapatacağım. Getirsen onları o tarafa.
Gel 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 gel. Kanka yer sığmıyor.
Enes hadi sen de gel çabuk. Elindeki buğdayı bırak ama. Gel.
Hadi.
Oh be.
Ama bir sürü koyunumuz oldu. Ben bunları makasla keseceğim de.
Enes. Gizli geçidin nerede? Hadi vakit daralıyor.
Gizli geçitte ben bir şey yapacağım.
Evin altında.
Enes burayı sen mi yaptın portalı?
Evet.
Nerede gizli geçit ya?
Dur bekle.
Bahçeyi yapmış.
Şuradan gel.
Suya atlıyor.
Arkadaşlar. Bu arada bu videoyu like etmeyi unutmayın.
Ha, abone olmayı da unutmayın bu arada.
Bildirimleri tuşunu açın arkadaşlar.
Bir de yorum yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şu anda 9 dakika olmuş da. Bana netherite bulmamız lazım acil hızlı.
Ben de hemen şey yapıyorum, bir şey yapıyorum.
Crafting table mı? Makas, ha, makas yapacağım.
Enes bize elmas da lazım. Yarın da elmas kasarız. Ve ulan günde iki tane video.
Benim
Bir benim kanaldan video çekeceğiz, bir Enes'inkini. Bir Enes'in şeyden. Bir Enes'in serverdan, bir de benim serverdan çekeceğiz.
Ben buraya
Ya gün Enes. Bizim işimiz de zor. Kolay diyorlar da YouTube'culuk. YouTube işi. Çok kolay değil mi Allah'ım ya.
Arkadaşlar bu arada like atarsanız abone
Enes su yok mu?
Yok. Öküz. Oğlum Netherite'a niye geliyor? Netherite'da su mu yapılır? Ha geri zekalı.
Yapılır.
Lav var orada. Suyun ne işi var?
Aslında suda yapabiliyorsun oraya. Suda yapabiliyor.
Ama yanında su götürmek lazım.
Kolay, bir tane kazan yapacağım. Kazan içine su koyacağım. TNT ile patlatacaksın kazanı.
Kazan
TNT ile patlatacaksın kazanı, al sana su. Su geliyor.
Vallahi mı?
Mesela. Ama şimdi deneyeyim. Ne yapacağım? Boş boşuna. Steve 2 öldü.
İki.
B, B. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar bugün ne yapacak?
Yana Yana.
<laughs> Lan oğlum ya. <laughs> Ulan ben vallahi bir de ben spamlamayayım ya. Ben spamlayamıyorum kendim. Ya vallahi ben nasıl bir çocuğum ya. Ben öldürüyorum seni kanka. Dur benim öldürmem lazım. Sen bana elleme.
Beni öldür.
Tamam.
Tamam, geri geldik. Oh.
Zombi kardeş bir dur ya.
Zombi tarafından öldürüldü.
Şunu.
Şok şok şok. Allah yaşlı. Yavaş.
Ben ışınlanamıyorum bu çocuğa ama.
Kanka biz mağaraya gideceğiz.
Enes ben ışınlasana. Kimi de oradan Steve 2'ye tıkla.
Biliyorum ya, biliyorum ya.
Nereye de Steve'ye de.
Biliyorum, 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 biliyorum. Kimi? Steve 2'ye.
Ananı. Sen ne yapıyorsun ya? Ya. Aha demir çıktı. Bak diyecek yapacaktın ki. Bak Steve 2 Steve diyecektin.
Tamam.
TP.
Kimi diyecektik?
Bak TP Steve 2 Steve.
Hadi vur.
Hayır dur oğlum. Hak tu. Hak tu. Aha, uçarak çocuğu uçarak öldürdüm.
Kafasını yardım.
Hadi ışınla beni kendine. Kürsü var mı? Kürsü var mı?
Kürsü ne? Ayetel kürsü mü?
<laughs> La kürsü diyorum ben, ayetel kürsü ne ya?
Ayetel kürsü ne oğlum?
Bak Steve 2 TP Steve.
Kime?
Steve 2. Steve 2.
City ve 2. Nereye?
Steve. Steve. Allah cezanı.
Kime? City ve 2. Nereye?
Steve. <laughs> Yeter artık vallahi de.
City ve 2. City ve
Oh be.
Lan kes.
Bir saatten beri.
Kanka buraya şeyini doğma şeyini ayarla.
Pardon kanka, yanlışlıkla oldu. Spawn point tamam.
Evet lan, spawn point ayarlayayım da buraya doğru.
Enes biz nereden gideceğiz şimdi kardeşim şimdi?
Maden değil. Evet, madene gideceğiz.
Buradan
Madene mi gideceğiz yoksa şeye mi?
Kanka slime lazım bana.
Kanka sen git de bana netherite bulmam lazım ben.
Ay ben senin netherite'ına sıçayım.
Videodayım.
Tamam. Telif yemem de.
Ne?
Telif.
Telif yersen polis sen ne benim oralarıma haberin olsun. Bu adam çekti videoyu.
Polis dedi.
Allah.
Hiçbir şeyim yok garibanım.
Bir sürü şey kaynıyordu. Ne ara yedin bitirdim. Nerede yedin paraları? Nerede yedin doları?
Doları.
Nereden doları söyle.
Söyle söyle nerede yedim paraları?
Söyle söyle. Boğazımda kalsın.
Kanka. Ben sana kovu versem sen balık alabilir misin?
Alabilirim.
Gel
Allah.
Lan.
Enes kaçıncı katta daha çok netherite çıkıyor? Enes daha çok kaçıncı katta netherite çıkıyor? Nereye?
Baba. Gidiyorum ben öbür dünyaya.
Tövbe.
İlla.
Enes kaçıncı katta çıkıyor elma?
Elmas Netherite mı?
İşte nedir?
Kanka 12 13 böyle arıyor.
Lan aa slime. Enes slime. Enes yemin ederim ki slime.
Slime. Oğlum ondan slime çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Onlar şey, onlar normal slime çıkıyor.
Love slime çıkıyor. Lan küçükler girdi buraya, imdat.
Dikina, düşün dikina. Ben de şey tane, ben de TNT var.
Didine. Enes yarım kalbim var.
7 tane TNT. Tamam da onlar nereden aldım? Oradaki şeyden.
Fatih Terim topu neymiş Leo?
Ne götüreceğim?
O kadar emek bile çektim de.
Nasıl kadar?
Patlamaması için.
Patlamaz o.
Sen evde durduruyorsun topu, neyine aldın?
Vallahi.
Maç oynayalım deseniz.
Oynayalım hadi.
Burada mı evde mi oynayalım?
Evde mi?
Dışarıda.
Şimdi oynanmaz. Oynayalım mı?
Getir. Benim uykum var.
Bir de get bende.
Uykum var, ben gidiyorum.
Girdi.
Sen halamın evinden kimi kovuyorsun ya? Gel.
Geldim. Hadi Netherite'e gidiyorum ben.
Güle güle.
Oo sen nerede kaldın ya? 10 tane netherite buldum bile.
Lan!
<laughs> Yalnız ki sen Enes bu bir tane bile bulamadın.
Kanka.
Enes burada karanlık ol.
Bir tane daha bulsan sana da Netherite tane.
Bir bulabilsek 10. katmana geldim şu an dümdüz kazım. Ama burada kazmak da çok kolay.
Kanka bende TNT var. Sen niye uğraşıyorsun? Kanka birazcık yer aç kendine.
Spawn point yap.
Kendine yer aç birazcık.
Açtım açtım açtım.
Koy, hemen geleyim. Dur ya, yanlış yere bastım.
Bak kesin.
Kime?
Steve.
Steve.
Kime? Hadi işte.
Eve zaten gitmesi kolay. Ölünce gidiyoruz. Kanka bende TNT var. Sen oraları uzat.
Paylaş.
Şöyle uzat.
Tamam ben uzatayım. Hadi. Koy TNT'ni patlat. Kaç tane TNT var?
Zaten bunlar da 7.
7 yetmez ki. Lan ne yapıyorsun?
Birazcık şey uzağa koyacağız.
Yedi yemez ki.
Enes 2 tane koyma. 3.
Yani böyle koyalım da. Kaç kaç.
Oğlum atom bombası mı patlıyor mübarek ya?
Vallahi. Çıktı. 2 tane hem de.
Hani nerede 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 nerede?
Bak bak. Ben kazarım.
Enes daha burada da var.
Ben kazarım.
Enes daha burada da var. Bak bak bak.
4 tane buldum.
Oy! TNT işi çok süpermiş he.
Ne 5 tane buldum. 5 tane bulduk be.
Enes. Sana kötü bir haberim olsa. Enes. Enes birazcık daha gaz gaz.
Ben 5.
Lazım olur. Bir daha nerede çıkacağız?
Kanka 4 tane TNT kaldı.
Ya bana ne 4 tane TNT'sinden gaz bir daha yaparız TNT.
Oh oh kanka sende kaç tane var?
Enes can. 2. Kanka.
Bende de 3.
Yap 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 bas bas bas.
5 tane.
Bu sefer bir tane koy kanka, bir tane.
Şimdi kanka. Kanka daha şimdi değil. Daha şimdi değil ya.
Enes çok süper bulduk yalnız. Tepelere falan bak da kaçırmayalım.
Bir tane daha, bir tane daha. Sen kanka tepelere bak ya. Ben kazacağım şuralara TNT döşeceğim. Bir buraya.
Bence katmer kayasına 7.
Bir buraya.
katlarda çıkıyor en fazla değil mi kanka?
Evet.
2 tane koy kanka bu sefer.
Evet, iki tane koydum.
Öbür bir tane, öbürküne de 2 tane de 2 tane koyarsın.
Allah Allah, onun içine gidiyordu.
Çıktı mı çıktı mı çıktı mı? Çıktı.
Çıktı mı?
Çıkmadı.
Hadi. Aga be. Ama iki ötekinden nasıl çıkmıştı?
4 tane. Neyse. Her seferinde
5 tane oğlum. Ne 4 tanesi?
her seferinde çıkacak diye bir şey yok.
Bir de 2 tane daha var. 7 tane.
Her seferinde çıkacak diye bir şey yok ki değil mi kanka?
Evet yani. Sen
TNT nasıl yapılıyor kanka?
kanka barutta kuma yapıyorsun zaten bitti.
Kaç tane barut? Bir tane barut, bir tane kum mu?
Ne?
Bir tane barut, bir tane kum mu?
3 tane barut, bir tane kum.
Evet. 4 tane kum, 3 tane barut. Aman 4 tane mi?
Enes!
3 tane barut.
Bak 3 tane barut, 4 tane kum.
Çıktı mı yukarılara?
Neden diye sorarsan.
Çıkmadı, çıkmadı.
Falan mı?
Bak Enes neden diye sorarsan. 3 tane TNT bir yere döşeyeceksin. Diğer kalan 3 tane kumu da bir yere koyacaksın.
Enes şöyle yanlara doğru kır kanka böyle.
Kanka hemen işe koyuyoruz. Eve. Yatak alacağız, yatak.
Nasıl öleceğiz? Git lava yan.
Oğlum yatak da yapacağız.
Nasıl ya?
Bak yatak da patlatacağız. Anlamadın mı?
Yatak nasıl patlatacağız?
Kanka bana cehennemde uyunmaz ya.
Oh.
Doğru değil mi?
Yatak da almamız lazım bizim.
İşte hayır.
Köylülerin yatağını hızlayalım.
Hem köylülerin yatağına hem işte ama makasla.
Ya koyunlar yünlerini kesecek. Üf, boğazında kalsın be adam.
Makasla. Ben olmasaydım gitti. Kanka hemen makas yapıyorum.
Enes birazcık atını sürebilir miyim?
Kanka sürme. Kanka dışarı çıkartırsan çok fena olur. Çıkartma kanka, çıkartma ne olur gözünün yani.
Köydekiler dızlamaya başlıyorum bile. Ulan büyük köy olsaydı ne olurdu ya?
Bir sürü şey. Kanka yatakları sömür. Sömür kanka. Sömür. Bitir yani yatakları.
Kanka sen galiba şu demirci fırını unuttun.
Hı.
Şurada demirci fırını kılmış.
Unutmuş olabilirim. Gelin bakalım koyuncuklar. Kanka buraya bir tane merdiven yapalım. Gire çıka gire çıka yapalım. Değil mi?
Evet. Kanka hiçbiri de evde.
Kanka yok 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 öyle yapmayalım.
Kanka
Bak bir tane halı koyalım.
hiçbir evde yatak yok. Sen ne yaptın? Sömürmüşsün. Enes ne yaptın oğlum?
Kanka ben yatak yapayım.
Sen şu sandığı almamışsın herhalde. Enes şunlar hazineyse ben ne bileyim. Enes şunlar hazineyse ben ne bileyim.
Gelin koyunlar.
Hazine. Enes hazine. Değil. Enes şu başkalarını da başka yerde açalım. Şu başka bir tanesini nedir de açalım değil mi kanka?
Evet. Şu 3 koyunu.
Bir tanesi.
Eyvah. 2 tane şey harcasak.
Ne? Hadi ya. Ama bana yetiyor değil mi yine?
Yatıyor yetiyor ya.
Kanka yatak yok burada. Ne yaptın sen?
Ha, sömürmüş olabilir.
Bazılarını sömürmüşsün. Ya uyu gitsin Enes ya şurada bir. Enes uyu ver. Enes ölür, Enes öldür, Enes öldür. Sakın koyunlara vurma.
Kanka sabah yap sabah.
Ne yapayım kanka? Saat gündüz saat.
Tamam gel. Bir buraya. Bir de buraya. Bir de şuraya koyalım.
Kanka bazı evler ama kanka çoğu evin yatağı var.
Koyunlar. Var.
Ulan bu yatak.
Yataksız köy mü olur? Kanka artık girip çıkıp yapabileceğiz. Kanka artık girip çıkıp yapabileceğiz.
Be.
Oh be. İlla ki kapıyı mı açacağız?
Ya da kapıyı da sil istersen.
Yok kanka ya kaçırlar. Değil mi? Kaçarlar kanka ya.
Kanka sen salak mısın?
Hı.
Niye o şeyi yapmakla uğraştın? Köyde varmış ya.
Ya kanka ben kanka zaten
Ama şunu da alalım. Belki lazım olur. Allah Allah.
belki başka bir tane ev yaparız. Sana da ev yaparız belki.
Vay.
Kanka video kapalı değil.
Arkadaşlar bay bay, buraya kadardı yani.
Netherite bulduk arkadaşlar.
Netherite bulunca biter. Yarın da
Bir sürü elmas bulacağız.
Evet arkadaşlar, bir tek elmas bulacağız Enes'le. Bir saatlik olacak video. Abone olmayı, like atmayı,
Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın.
Haydi görüşürüz.